Selamünaleyküm arkadaşlar. Annemin kanalına ve videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genleme çorbası yapacağız. Normalde biz buna buğday çorbası diyoruz ama Erzurumlular genleme çorbası diyor. İlk başta buğdayımızı iyice yıkadık. Biraz bol su kattık. Şimdi ocağımızı açacağız. Haşlanmaya bıraktık. Bir kenarda da köftesini hazırlayacağız. Çorbamızın köftesi. Kıymamızın içine karabiber, tuz ve un katacağız biraz. Evet, köftelerimiz hazır olmak üzere. Evet, genlimelerimiz iyice haşlanmış. Şimdi biz başka bir büyük bir tencereye aldık. Büyük tencereye aldık. Şimdi çorbamızı yapacağız. Un katıyoruz. 4 kaşık un kattık. Şimdi birazcık yoğurt katacağız. 6 kepçe yoğurt kattık. Şimdi iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdık. Unları iyice karıştı. Şimdi yeterince kadar su koyacağız. Yani yettiği kadar su katacağız. Şimdi ocağımızın altını açtık. Kaynaya kadar açık bırakacağız. Kaynaya kadar karıştıracağız. Şimdi köftemizi hazırlıyoruz. Kızartıyoruz. Şimdi tereyağımızı eriteceğiz. Tereyağımız eridikten sonra köftelerimizi katacağız. Çorbamız yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi köftelerimizi tereyağımıza katıyoruz. Kızarsın diye.
Köftelerimizin birazcık büyük görünmesine bakmayın. Küçücük onlar. Şimdi aşatosunu katıyoruz. Ege bölgesinde kişniş diyorlar. Erzurum'da da aşotu diyorlar. Ama bu çorbaya tek yakışan da bu. Evet, şimdi sosumuzla çorbamızı karıştırıyoruz. Buluşturuyoruz. Hemencecik birbirlerine alışsınlar. Şimdi karıştırıyoruz. Enfes kokular saldı etrafı. Çorbamıza tuz atmamıza gerek yok. Çünkü aşotumuz salamuraydı. Tuzlu. Şimdi yeme zamanı, daha dayanamayacağım. Çorbamızın üzerine biraz da kırmızı toz biber atıp daha da güzelleştirebilirsiniz. Çorbamızın kıvamı çok güzel oldu. Sizlere de bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir çorba. Abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri tüm yapmayı ve istediğiniz bir tarif varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, abone kalın.